Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Point Blank Oyun Delisi Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Emre, Point Blank oynamaya devam ediyoruz. En son bunda kalmıştım. Sniper'ı takacağım. Ve sniper maçına gireceğim. Şu iyi görünüyor. La, o da boş yer olsa şaşardım zaten. Şu var. Evet, bu girilir bilir. Bakalım karşıdakiler zor görünse de belki oynamayı bilmiyorlardır diyeceğim ama büyük ihtimalle yenileceğiz. F P S düşme. Oha, bu ne lan? Ha, lag'de kalmış adam. Ya da ben kaldım. Gebereceğim biraz sonra. Şöyle vurduk. Ya çık. Ya bak, K S'nin anlamı. Senin K S'nin var ya, gel lan buraya. Yuh. Ulan o adamı alacaktım aslında ya ben. Ulan, ulan Messi İbrahim. Ah keşke Messi olsan da ünlü olurduk. Messi burada. Ha, burada kimse yok şimdi. E olsa şaşardım zaten ya. O adamı da alırsanız var ya, artık ben ağlarım herhalde. Ya lagınızın. Ulan F P S ulan. Ya abi ya. Vurdum vurdum vurdum, deliğine geldik. Uy! Dürbünsüz. Oh yeah. Gel gel. Ya ananın. Ya ulan. İkiye bir de almayın lan. Ezikler yediremiyor. Bebe. Ah, ah, ah. Senin orada ananın ananın. Senin var ya, ben video çekiyor. Şurada. Salak. Allah'ım ya Rabbim. Abi ya. Yeter ama artık ya. Ulan tam onun yüzünden geçti. Seni var ya ben.
Kimse yok. Aha, oradan biri geliyor. Ya da geliyordu. Korkuttun adamı. Salak. Al işte, kim atıyor şu flashları? Aha. Gel. Behlül. Hangi rütbelisin sen? Al işte. Neyle öldürdü? L on bir. Ay, hiç şaşmam. Ne ya, video çekeceğim zaman hep ölüyorum. Lan lan bıçak gel gelme, bıçak gelme. Sniper maçındayız. Git bıçaklanacaksan bıçak maçı tart. Ulan senin var ya, ben senin var ya. Oha! Her neyse. Şurada. Ay ananın. Ha, bok vurur. Geber. Salak herif. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan senin bıçağının var ya, sokayım ağzının ortasına. Ya abi. Of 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 of. Hep ölüyorum zaten. Ulan. Ya ne oluyor? Gir içeri. Al işte ya. Kasma kasma kasma. Fraps kasma. Ağzını sıkışacağım. Allah'ım yarabbim. Kasma. Ya kasma sana Fraps. Yuh sabriyim ben. Siktir. Dibimden geçti. İzin gördüm. Al, kaybettik. Hiç şaşmadım. Başlatma lan, yüz on beş dakikada oynarsan diye. yüz on beş dakika oynayamam ben. <laughs> Sağ ya, yazdıklarıma bak. Sensin lan olmuş. Şu. Burning Call. Al işte. Atın zaten. Eziyim ben ya. Allah'ım ya Rabbim. Sanki siz çok prosunuz. Gıcık oluyorum ya. Ah. Al işte. Bulamayız da o da şimdi. O da bulamayız ya.
Hayır. Ha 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 ha. Başlamış ol. Oh. Buldum. Buldum. Buldum buldum buldum. Hadi bakalım. Burada deneyeceğiz şansımızı hiç olmazsa. Ya kasma ya. Tuşa basılı kalıyor. Çık. Kim var orada? Oha. Kim uçurdu onu öyle? Hop. Şöyle. Oha. Karşıdakilerin amına koyacağız şimdi. Oy bu bir. Lan K S'nin. K S'nin amına koydular. Ağzına. Nasıl ölmedi o? Her neyse. Ben iki tane headshot'ımı alırım, yoluma giderim. Arkadaş. Beni hiç ilgilendirmiyor. Onun lan. Ananın. Yok böyle bir şans. Gel. Ya bak. Ya iki kişi dalıyorlar, biri oradan biri buradan. Kendime vurdu. <laughs> Ya. Acıdı. Üf oldu anne. Ya bak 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 bak. Basılıp geldi kaldı ha. Gıcıklık yapma point. Ben seni seviyorum. Of girseydi var ya. Kasma Fraps, kasma, videonun ağzına sıçtın. Sıçtın vallahi, videonun ağzına sıçtın. Ah. Lan nereden sıkıyorsun? Ha. Tamam. Ya ağzını sıçayım şu çay, kar, ne lan o? Çak yere iki bin yirmi. Her ne boksa. Biz devam edelim. Abi bir iki başlangıç yaptık. Ah, sıkamadım. Ya abi. Nereden sıktı o? Şurada değil mi? Şurada. Altta. Merdivenin orada. Şu sniper maçında da şu K S olmasa var ya. K S diye bir şey yapmayacaklar aslında. Bak. Orada onlar savaşırken bak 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 bak.
Al doğal knife atmış, tak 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 tak. Geldi deşti bizi adam. Ulan ben bir N G çekeyim, siz sikeceğim ananızı. Bekleyin siz. Ne var orada? Ha, bunun normali. Hadi. Hadi be. Hadi be. P S G R var ya. Aa, Dragunov olmuş. Dragunov. Abi Dragunov'da ne var ya? Çıkarsınlar şu silahı. Onlar ölecek ki. Adam pro abi. Basıyı bastı. Oha. Siktir. Ah, elim kaydı. Pis bomba. Ananın. Ya bak. Bak kendi gidiyor. Lan bir çekil önümden. Çekil lan önümden. Oha, ondan sekti bana girdi ya. Vurdum onu, ben öldüremezsem. Hah. Nerede öldüm? Yanımdan gelirsen. Ah. Döverim ben bu oyunu ya. Çok sinir bir oyun ya. Harbi ya. Kafayı yiyeceğim. Kasenin takım arkadaşını öldürebilsem var ya, manyak olur. Ya ah, sıkamadım. Bak laga bak. Yeter ama artık ha. Bok gibi oldu video. Sıksam adam ölecek, sıkamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, ben de basacağım lan, bas. Bak kendi yapıyor şu anda, basma. Heh. Ah, öldük işte.
Ah, burnum boşaldı. Salak. Gel çekil. Al canım gider böyle ufak atlamalardan ya. Ha, hangi mantıkla bastım ki ben orayı? Alacağım abi ben adamı, alacağım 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 alacağım. Hiç inat ettim ben. Ettim inat. Yeneceğim kaldı. Şu. Ha, adam olacaksınız. Baş küfür ettirmeyin bana. Ben videolarımda asla fotomontaj kullanmam. Ben montajlamam. Direkt render ve video yüklerim. Ben yapacağımdan artık K S'cilik. altı on gidiyoruz şurada. Toparlamam lazım. sekiz on. Ya ya ha bak bak. Basılı kalma tuş. İzik tuş. Kazandık be. <sighs> Evet arkadaşlar, Oyun Delisi Türkiye'den bir bölümde daha beraberdik. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese bay bay diyorum. Bir abone olmayı unutmuyoruz.